Evet arkadaşlar, hepinize selam. Ben Emir, bugün sizlerle birlikte E S'i bitirmeye çalışacağız. Ee, şimdi direkt oyuna başlayalım. Tamamdır. Şimdi başladık arkadaşlar. Bugün bitirmeye çalışacağız. Ama bitirebilirsek artık. Al şunu. O yukarı katta şu an. Yukarı katta geliyor. Tamamdır, biz kaçtık zaten. Onu yine bir görelim, aşağı kata iniyor. Bu video kısa sürecek gibi. Ya sıçacağım şimdi kaçına. Arkadaşlar şu şey dolsun. Şu direkt o kaçma dolsun. elli bir saniyesi var. Ondan sonra direkt video açacağım. Tamamdır arkadaşlar. Bu arada bütün gözümü kullandım. Ya sıçacağım şimdi senin ya. Ne oluyor la buna? Ya abına orada durmasana ya.
Geliyor. Salak ya. Ya abi sen tamamen var ya. Abi bak kapının önünde şu an. Bak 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 görebiliyorsunuz. Bak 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 şuna bak şuna bak. La hadi la hadi la. Ananı sana aman aman. Babanın aman aman aman. Abi ben direkt yanından kaçacağım gideceğim. Vallahi diyorum hiç uğraşmayacağım. Şu an kapının önünde duruyor. Gel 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 gelsene. Yardır. Tamam. Ah olamaz. Bu oydu. Bu eminim resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu. Şimdi ben onu görüyorum. Neden onun, onun beni çağırmaya devam ettiği, hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesiyle kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Eğleniyor musun? Evet eğleniyorum. Sonra ama e, topla. En iyi süre beş elli dokuz. Kaçtı on süre beş elli dokuz. Köşk standart işte falan. Evet. Bitirdik arkadaşlar. Bu ne? Tamamdır. Yine bir oyunu bitirdik arkadaşlar.
İşte böyle oyunların daha da gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şu oyun oyna, işte bu korku oyununu oyna, şu korku oyununu oyna. Öyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.